Evet arkadaşlar, Mondial Wing elli C C scooter motor. Şimdi yağını değiştireceğim kendim. Çok basit bir şekilde bir yağ değişimi var. Herhangi birisinde veya da bir tamirciye götürmeye gerek kalmadan sizler de evde bunu bu şekilde basit bir şekilde yapabilirsiniz. İhtiyacınız olacak olan malzeme şu küçük bir torbacık. Yağımızı almışız. Şöyle bir litrelik. Zaten bunlar yedi yüz milim gibi bir şey motor hacmi var. bir litre bile fazladır. yedi yüze kadar söyleyeceğiz. Zaten buradan bu markanın şöyle üstünde de derece şeyler, milimleri var. yedi yüze görüyorsunuz. üç yüz kala dolum işini bitireceğiz. Şimdi şöyle korbacıkla şuraya, şimdi korbacıkla şu civatayı somunu çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde zaten biraz şeydikten sonra elle de kendiniz şey yapabilirsiniz. Şunu şöyle yağımızı koymak için şey yapacağız. Evet, gördünüz. Şimdi bunu buradan yağımızı boşaltıyoruz.
Bu gidiyor.
Evet, şimdi biraz yağı yere döktük. Neyse, bir şey olmaz. Şunlar çıktı o tıpanın altından. Bunlar filtresi ve yağdır. Bunları şimdi tekrar buraya takacağız. Güzelce yağını bıraktıktan sonra içinde böyle artık damla damla da bitene kadar bekleyeceğiz. Sorun değil, vaktimiz var. İyice yağını bıraksın, eski yağını. Bu şeyi tekrar sistemi takacağız ve yağımızı buradan dökeceğiz. Evet, şimdi yağ filtremizi şöyle takıyoruz ve tıpayımızı kapatacağız. Dediğim gibi çok basit bir şekilde, fazla da sıkmadan. Fazla sıkarsak zarardır, alüminyum alaşımdır. Zaten basittir.
Fışlayacak.
Şöyle üç yüz milim içinde yağ bıraktık. bir litre olduğu için zaten bunlar yedi yüz milim alıyor dedik. Şimdi bununla da kontrolümüzü yapacağız. Yağ çubuğuyla da şöyle değdiriyoruz.
Çıkartıyoruz. Ve motorda tabi yan ayakta olduğu için yarısına kadar yağ gözüküyor. Yani idealdir. Ona göre siz ara ara kontrol edip de eksik mi veya da fazla motorun yağınızı böyle kontrol ediyorsunuz. Çubuk bak görüyorsun ortaya kadar yağ almış. Zaten motor biraz yanda olduğu için motor dik olması lazım yağ çubuğunu kontrol ederken, muhtemelen yağı tamamdır zaten. Eksik olursa zaten biz ona göre yağ ekleme yaparız. O da çok basit bir şekilde gördünüz. Kapatıyoruz ve işlemimiz tamamdır. Herhangi bir damlama falan bir şey de gözükmüyor. Bu şekilde.